Selam arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Bugün yan gelip yatarken dedim ki bayağıdır bir video falan çekmiyorum. Kalk bir işe yara dedim arkadaşlar kendi kendime. O yüzden balkona geldim. Çok ışık da çok güzel vuruyor bugün maşallah. Evet, burada bir masa var. Makyajlarımı falan buranın üstüne koyacağım ve burada sabitleyiciyi ona göre ayarlayıp bir video falan çekmeye çalışacağım. Umarım güzel olur. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, kamerayı buraya ayarladım arkadaşlar. Yanımda küçük bir ayna var ve onunla yapacağız. İlk önce kaşlardan başlıyoruz. Çaktırmayın. Şimdi ilk başta bir diğer kaşımı dolduruyoruz. Daha çok oldu. Tınlamadan devam ediyoruz. Ay, gözüme tırnağım batıyordu. Pardon, tırnağım gözüme batıyordu arkadaşlar. Türkçem biraz kıttır. Evet, bir kaşımızı doldurduk. Şöyle gözüküyor. Evet, diğer kaşımı doldurdum ki Umut bastığı için orayı kesinlikle kesmem gerekecek maalesef. Evet. Bu şekilde kaşlarım bu şekilde oldu. Sıra nerede biliyor musunuz? Tabii ki de ten makyajı. Evet. Bu işi biliyorum. Bu işi yapıyorum. Mutluyum. Islak mendil getirip geliyorum. Evet, kaldığımız yerden dudaklardan devam ediyoruz. Dudaklarımızı çerçeve yapacağız. Kahverengi kalemle. Bu gloss var elimde arkadaşlar. Bunu süreceğim şimdi. Kırdık.
Güzel parladı değil mi dudağım arkadaşlar? Evet. Gloss'u bir kenara atıyoruz. Sıra tabii ki de allığımıza geldi. Allık sürmeden olmaz. Allık tabii ki de yapacağız ama ondan önce pudra geçeceğiz yüzümüze ki yüzümüzdeki makyaj sabitlensin. Bu hareketi yapmayı çok seviyorum. Kuru ses çıkarmak ama hoş. Keşke güneş gitmeseydi ama gitti. Ne yapalım? Keşke daha önceden aklıma gelseydi, daha erken aklıma gelseydi ama gelmedi. Ne yapalım? Yüzümde hiçbir fark göremiyorsunuz değil mi? Çünkü neden? Ben doğal makyaj seviyorum. Evet. Birazcık daha dik durabilir. Şimdi sıradaki şeyimiz, evet, allık. Sıra allığımızda. Pıt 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 bandırıyoruz. Pıt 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 bandırıyoruz arkadaşlar. Kıpkırmızı yapalım kendimizi. Kızarıklığı görüyor musunuz? Pıt kırmızı yaptık ha kendimize. Pıt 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 pıt. Her yerimizi allık yapıyoruz. Ben allığı şu yanağımın kenarlarına uygulamayı seviyorum. Çünkü evet, çünkü burada böyle daha çok güneş yanıymış gibi duruyor. Bu görüntü benim hoşuma gidiyor arkadaşlar. Yes! O zaman bir diğer şeyimiz ne? Tabii ki de parlamamız gerek. O yüzden highlighter süreceğiz. Şimdi yorumlardaki bazı sevenlerim diyecek: "Abla sen zaten parlıyorsun." Ay teşekkür ederim canlarım, sizi çok seviyorum. O zaman hadi highlighter'ımıza geçelim o zaman. Sür sür kız ayol, parlamaktan korkma. <laughs> Karşıda da komşular var, beni izliyorlar. Neyse, çaktırmayın. Allah'tan önümüzde ağaç var, yoksa ne yapardık? Evet. Tabii bu şu an güneş gittiği için gözükmüyor. Güneşte gözüküyordu normal şartlarda. Ama bakın burnumun ucunda belli edecek. Gördünüz mü?
Evet, biliyorum burnumun ucunda belli edeceğini çünkü. Çok güzel parladı. Evet, bu tarafa da sürüyoruz. Sür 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 kız ayol çekil. Çek diyorum sana yukarı. Aklıma kadın geldi. Bilmiyorum görmüş müsünüz? Bir reels'teydi. Ay tamam yeter yeter. Zaten bir yere gideceğim yok. Video için çekiyorum. Yoksa normalde asla makyajla uğraşmam. Ki ben makyaj yapmayı da hiç sevmem zaten. Bu arada simetri hastalığım var. Bu duvarı kim deldiyse o inşaatçı abinin dediği gibi bu delik sana girsin kardeşim. Sakin oluyoruz. Sakinliğimizi koruyoruz ve diğer bir adıma geçiyoruz. Diğer bir adım tabii ki de gözümüz kaldı. Gözümüze hiçbir şey yapmadık. O yüzden onlara rimel yapacağız. Maskara yapacağız. O zaman hadi geçelim. Umarım bugün yine ses sorunları yaşamayız. İnşallah sesim geliyordur. Bakın bağırıyorum ama inşallah sesim geliyordur. Bandır, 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 bandır. <sighs> Tamam. Sakiniz, sakiniz. Zaten bitmek üzere. Çok da tınlamıyorum. Evet, maskaramıza geçelim. Senin en güzelleri kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin. <sighs> Burayı görüyor musunuz acaba? Ay görüyorsunuzdur arasındaki farkı yani. Of, ben bir tık şımarık bir insanım ya. Ha, öyle miyim sizce? Diğer gözümüze geçelim. Murat gelin damından atlayamadım. Murat gelin damından atlayamadım. Bir ağlarım döküldü toplayamadım. Çay elinden öteye gidelim yali yali. Gidelim yali yali, gidelim yali. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali. Ben olayım hamali, ben olayım ha. Asiye dedikleri kız sen misin, sen misin? Kız sen misin, sen misin? Kız sen misin, sen? Hey benim alemin dilindesin. Bu kadar güzel misin? Maşallah de maşallah.
Neyse arkadaşlar, saçmalamayı bırakıyoruz. <clears throat> Diğer gözümü de yaptım. Finito, finish yani. Finito diye bir şey yok. Tamam. Elimizi de mahvettik. Her yerimizi de mahvettik. Oluyor mu böyle? Olmuyor tabii ki. Evet. Makyaj, normalde günlük yaptığım makyaj bu kadar. Ama ve lakin başka şeyler yapabilir miyiz? Tabii ki de yapabiliriz. Far yapabiliriz. İşte eyeliner yapabiliriz, çekebiliriz. Şu arkamdaki pürüzü kapatmaya çalışıyordum. Kafamı koydum, kapandı ama zaten gördünüz. Sadece ben kendim görmemek için göz simetrim bozulmasın diye bunu yapıyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Sade bir makyaj yaptım. Çok bir şey değiştirmedi, çaktırmayın. Ama ben böyle seviyorum. Sade bir makyaj seviyorum. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.